Kurslarına giden, yani üniversite okuyacaksa okuyan, okumamışsa da dışarıdan bütün kurslara katılıp okuyan kişilerle gerçekten kendini geliştirmesi gerekiyor. Çünkü hocam siz de biliyorsunuz, ben hani atletik performans için konuşursam bizim bir sene önceki uyguladığımız ya da anlattığımız bir konu değişiyor bir sene sonrasında. Dolayısıyla değişen bir futbol var. Sürekli yüksek şiddete doğru kayan bir durum var, oyun var. Dolayısıyla da oyun formatlarından taktiksel format, taktiksel ve atletik kısmın bir arada olması gereken durumlar var. Bu şekilde güncellersek bizler hepimiz kendimizi ilerleyeceğimizi ben de düşünüyorum.
İnşallah güzel günler. Çünkü eskisi gibi değil. Artık her aşamada Türkiye'de birebir dışarıdan bilgileri alan, hatta kendileri yeni gelişmelere ayak uyduran güzel bir nesil var. Onları da tekrar seninle değerlendireceğiz. Altyapılarda antrenman ve maç yüklenmeleri arasındaki dengeyi antrenörlerimiz nasıl kurmalı, ne yapmalı? Özellikle genç oyuncularla bunu nasıl oluşturmalı, hangi bir format içerisinde yapmalı diye bir soru gelmiş.
Şimdi hocam yani bence gerçekten önemli bir konu bu. Önemli bir soru aynı zamanda. Bu altyapılarda kaç tane kulüp bunu düzenlemeye çalışıyor? Bunların hazırlığı içinde gerçekten hani bir şey söyleyemem ama biz en azından kendi kulübümüz için söylersem biz bunu yapıyoruz. Tabii GPS'imiz var ise bu bir avantaj olacaktır. GPS var ise zaten bir metabolik yük gösterecektir. Sporcunun bireysel olarak ne kadar yüke maruz kaldığını göstereceği için bu bizim için çok önemli. Ama bu bir altyapıda GPS'imiz yok ise de bu bir şey değil, bahane olmamalı. Çünkü antrenman yük hesaplamalarından farklı yöntemler var. İşte Borg skalası üzerinden antrenman yükünü hesaplayıp bireysel bazda baktığımızda sporculara bunu maçtaki durumlarla kıyaslayarak antrenman planlamalarını dizayn etmemiz gerekiyor. Nasıl örnek vereyim şöylece. Mesela bir sağ bek oyuncusu işte bir maç sırasında tekrar sprint sayısı 30 olsun. Ama orta sahadaki bir oyuncunun tekrar sprint sayısı 15 olsun, örnek veriyorum. Şimdi biz bunu haftalık antrenmana baktığımız zaman haftadaki yaptığımız 4-5 antrenmanda biz bunları standart hale, yani standarttan kasıt maç verisiyle uydurmaya çalışıyoruz. Yani mevkiye ve bireyselliğe uydurarak. Çünkü bu bizim için çok büyük bir sakatlık sebebi. Bir oyuncu bir haftalık antrenmanında herkes aynı antrenmanı yapıyor. Şimdi sürat antrenmanı düşünelim, tekrar sprint antrenmanı düşünelim. Herkes aynı sayıyı yaptığı zaman maça geçtiklerinde maç verileri farklı. Belki de haftalık antrenmanının 3 katı kadar maç verisine sahip olacak. Bir tanesi de 3'te 1'i kadar koşmuş olacak maçta. Bir tanesine antrenmanda çok fazla yük vermiş oluyoruz. Bir tanesine Antrenmanda az yük vermiş oluyoruz. Zaten bildiğiniz gibi bu tarz yüklerin, yani maçtaki ve haftalık antrenman yüklerinin tutturulamamasıyla bir anda sıçramayla sakatlıklar, özellikle abdüktörde, özellikle hamstring sakatlıkları 4 kat 6 kat oranında artış gösteriyor. Dolayısıyla antrenman yük hesaplamalarına biz çok önem veriyoruz. Belki bazı teoremler var hocam. Yani mesela Tim Gambett denen bir bilim adamının, işte belki dinleyen hocalarımız da takip ediyorlardır. İlk bu antrenman yük hesaplamalarıyla alakalı birçok makale yayınladı. Ve Türkiye'de de kursa gelmişti. Onun da kursuna katılmıştım. Mesela akut yük ve kronik yük denen bir hesaplamayla bu haftanın yükünü takip ediyoruz. Bir haftalık bir sporcuya oluşturulan yük, takımın toplamına ortalama oluşturulan yük, bu akut yük olduğunu hesaplıyoruz bir şekilde GPS ya da Borg skalası üzerinden. Daha sonrasında kronik yük dediğimiz 4 haftalık geçmiş olan bu haftanın geçmişini 3, mesela bir 5. haftadayız. 4, 3, 2, 1. haftanın ortalamasına baktığımızda akut yük bölü kronik yük bize çok büyük bir sakatlık ilişkisi veriyor. Ve buna inanmayanlar da var. Bu teorem, evet, ama ben bunu 2,5 senedir uyguluyorum. Her takım için. Sonuçta bu grafikleri takip ediyorum. Ve gerçekten geçen gün hatta bir paylaşım yapmıştım. 460 sporcuda, futbolcuda 10.000 saatlik, 10.600 saatlik bir antrenman yapmışız. İngiltere Premier'de tabii daha büyük faktörler var ama 60, yani 30 darbeye bağlı olmayan sakatlık sayısı 18'de, 460 kişide. Bu çok önemli bir rakamdı. Ben burada mesela akut ve kronik olaylarına çok dikkat etmeye çalışıyorum. Çünkü antrenman yük hesaplamasını iyi yapabilirsek hocam, şu da var şimdi bizim atladığımız olaylardan bir tanesi monotonluk etkisi diye bir şey var.
Evet.
Monotonluk etkisi, biz bir hangi sporcu olursa olsun futbolda her hafta 1. 2. 3. 4. 7. 8. hafta bir futbolcuya, bir takıma aynı yüklerde değerler verebilirsek en iyi antrenmanı bile yapsak performans düşmek zorunda. Monotonluk etkisi denen bir şey ortaya çıkıyor. Hani bildiğiniz gibi antrenman değişkenlik prensipleri olduğu için değiştirmemiz, bazen yükleri arttırıp azaltmamız gerektiği için de bu tarz monotonluk etkisi denen etkileri de takip ederek evet bu hafta monotonluğa giriyoruz, performans düşebilir yorumuna ulaşıp yüklerde değişiklikler yapabiliyoruz.
Evet.
Günümüz futbolunda gerçekten yük hesaplamalarını iyi takip etmek gerekiyor. GPS varsa çok kolay oluyor. Antrenman maç verileri üzerinden ya da şöyle özetlersem şöyle söyleyeyim.
Evet.
Maçta bir adam sprint mesafesiyle haftalık antrenmandaki 4 antrenmandaki sprint mesafelerini yaklaştırmaya çalışıyoruz. Premier'de bu rakam 3 katı. Yani şöyle söyleyeyim. 30 tekrar sprint sayısına ulaşan bir kişi haftalık antrenmanda 120 tekrar sprint ulaşmaya çalışıyor. Yani biz bunu denk getirmeye çalışıyoruz Türkiye'de. Zamanla inşallah yükselecek diye düşünüyorum ama önemli bir konu diyebilirim.
Evet. Oldukça önemli konu. Çünkü bu işler hakikaten bilinçli yapmak gerekiyor. Müsabakada uygulayacağından çok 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 fazlasını uygulamak, o yükün altına girmek veyahut da müsabakada yapacağının çok çok altındaki çalışmaları antrenmanda yapmanın